Arkadaşlar ben karşınızda belki.
Kuzu mikrofonu, mikrofonu biraz ağzına sok bu arada.
Hayır, kuzun sesi çok güzel geliyor. Yükselttim onun sesini. Senin sesin kötü geliyor.
Kuzunun sesi nasıl güzel geliyor ya.
Senin mikrofon kötü.
Ya benim mikrofon kötü, evet.
Eh tamam, anladık sorunu. Tamam, hadi artık girişi yapın.
Ee, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kale Dioskop'ta Battlefield oynayacağız. Conquest altmış dört oynayacağız değil mi Kuzu?
Evet arkadaşlar.
Ve yine misafirimiz, yeni misafirimiz Kuzu.
<laughs> Kulağım. Yo, yeni misafir değil.
Ben yeni değilim arkadaşlar. En son videoda Adnan daha iyi yazan, yorumlar Adnan daha iyi yazan Denyo'yu tam öldüreceğim.
<laughs> Adnan'ın fanı o. <laughs>
O benim fanım lan o. Sen de kime kime laf ediyorsun lan?
Tam onu geberteceğim var ya.
Oğlum adam dört yüz elli sekiz level gördünüz mü?
Adnan benden iyi olamaz.
Adam diyor, yanımızdaki adam dört yüz elli sekiz level gördünüz mü bu arada?
O ne oğlum? O ne?
Ya en iyiniz benim de.
<laughs> Oğlum biz on iki...
Ya bir kes sesini lan.
Aha, uçağı aldım. Vallahi uçak aldım.
Hayır ya, uçağı aldı. Kuzu gel arabaya gel.
<laughs>
Kuzu arabaya gel. Kuzu arabaya gel.
Abi arabayı nereden geldi ya?
Kuzu arabaya gel.
Neyse geliyor.
İşte arabaya bas. Aha, kuzu arabaya bas.
Oğlum bir şaka nasıl altı bin lira ya? İnanmıyorum.
Vallahi can malı uçak almış. Bir de diğer adam da uçak almış bizim.
Dön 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 dön
Ee ben geldim abi.
Kuzu arabada mısın?
dön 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 dön.
İndim abi ben.
Twin Towers.
Can bak sesin yankı yapıyor. Çok sinirleniyorum. Anlatabildim mi?
Sakin ol lütfen.
Aa kuzu kuzu gel kuzu. Kuzu.
Neredesin? Aa!
Bindi.
Beyler patladım.
Malsın. Bin.
Mutsun.
Bin lan. Heh.
Geldim. Geleceğim. Adnan dur sakın. Ha, geldim ben de. Saldırın beyler.
Adam bas.
Adnan bas artık.
Tamam. Sakin ol.
<gasps> Adnan ne yapıyorsun? Adnan ne yapıyorsun?
Olun.
C
Ben değilim lan.
C bir C bir C bire gidiyoruz.
C bire gidiyoruz.
Adnan hadi, çok hızlı sürüyorsun. Göremiyorum adamları.
B bir alın, B bir alın.
Evet, bu kadar basıyor.
Şarkıyı aç artık.
Lan ne şarkısı salatalı.
Radyo var, radyo. <laughs> Aç radyoyu.
Allah kahretmesin. Sıktılar bize.
Radyo dinleyeceğiz. Dur.
Çeviriyorum.
Dinle sesi.
Abi bu ne?
Aldık. Allah.
Allah.
Sıkın sıkın sıkın. Kuzu yukarıda kuzu.
Sıkıyorum, sıkıyorum.
<gasps>
Allah seni kahretmesin ya.
Patladı.
Önümde patladılar.
Abi kuzu.
Oh, adam öldürdük.
Allah seni kahretmesin.
Adam sen mi öldürdün?
Vallahi öldürdüm, bak yazıyor.
Can!
Ne yapayım?
Geldim, geldim, geldim.
Kuzu kurtar kuzu. Adamsın adamsın. İleride bu adam. Gidevereyim mi? Tam önünde. Lan kuzu kurtarsana artık.
Ad, kuzu ne yap?
Aha öldü. <laughs>
Musun?
Hayır tabii ki de.
Bekleyin, yeni bir araba çağırıyorum.
Kurtarın beni.
Yeni bir araba çağırdım. Yeni araba çağırdım.
Kurtar beni.
Yeni araba çağırdım, bekleyin.
Lanet olsun ya. Geberdik.
Öldürdüm kendimi.
Oğlum yeni araba çağırdım, gelin.
Adnan öldük biz.
Tamam, doğunca A birde A birde doğup yeni arabayı çağırdım.
Geldim yanına, yanındayım, yanındayım Lionel.
Kuzu gel, kuzu gel.
Lionel çağıracağın arabaya bak. Bak şurada var bu araba.
Bin abi.
Allah kahretmesin.
<laughs> Bekle dur.
Ya bineceğim artık şuna.
O taramalı tüfek. Gel tarayalım adamları. Düzgün git.
Köpek var lan.
Nerede? Can mı?
Hayır oğlum, o köpekten bahsetmiyorsun sen.
Ya ne kadar kazandın işte?
Adama eee, bilmiyorum, sekiz olabilir.
Kim gitmiyor bu? Drift atı atı gidiyor.
Adnan düzgün git artık.
Arkadaşlar söylentiye göre e,
Gidiyor mu ki?
Adnan sniper var.
Can'ın
Allah kahretsin.
Adnan sniper var.
e, YouTube gelirli ya
Adam yanımızda, adam yanımızda.
<laughs>
lanet olsun.
Ya siz ne iş yapıyorsunuz abi? Siz ne iş yapıyorsunuz ya?
Bak. Ben de böyle konuşmayacaksın.
Al araba aldım, bana gelin, bana gelin. Bana gel.
Bir boka yaramıyor ya. Neredesin?
Ya bek ben gelmiyorum abi size. Bal mal gibi patlıyoruz.
Yalnız önüne
Aa burada araba var. Öldüm.
Oğlum biz niye üç kişiyiz?
B bire basın bu arada. Can B bire, B bire Can gel. Biz B bire gidiyoruz. Can bizi alsana.
Ne al sana, patladı araba.
Mesaj atıyor.
Arkandayım.
Mesaj atmayın
Cidden mi?
<laughs> Ciddiyim.
lan.
Aha adam.
Değil o adam bizim. Ben.
B bir hadi B bir. Az sumo B bire.
Nerede? Kuzu ne yapıyor abi?
Çok güzel attım sumo.
Haydi.
Düzgün
Adnan, Adnan uçaklar geliyor yukarıdan.
Tamam sıkıntı yok. Ben de şu adamı kurtarmam lazım. Lan,
Ben C bire geldim buraya.
lan C bir'i sen öl seni deşerler lan.
<gasps> Kendime bomba attım.
C bir alıyorum şu an. Aa, adam vurdum bak, adam vurdum.
Hadi Adnan. <laughs> Yo.
Lan ben vuramadım lan daha.
Evet vurmamış zaten kuzu da.
Vurdum aldım.
Aa vurdu.
Vurdum lanet olası.
<laughs> Vurmuş. Oh my god.
E vurdu. Ben vuramadım daha.
Adnan o senin sıkıntı, arkadan var.
Bu da iki, bu da iki geliyor. İki geliyor. Rahatta kalın, iki geliyor.
Ben Burkan Paşa'yı kurtarmam.
Kurtarıyorlar beni zaten, sana gerek yok.
Tamam geliyorum geliyorum sen geliyorum.
Ah geberdim ya.
Kurtarmaya geliyorum. Hak ettiğini buldum kuzu.
Adnan altta adam.
Tamam geliyorum.
Lan kaldırın beni, lanet verdi ya. Sizin Allah belanızı versin.
Lanetler, lanetler üzerime doğru.
İntihar edin ya.
Adamlar nerede? Adnan, Adnan sakın oraya gitme.
Ne bileyim ben adamlar nerede Can ya, çok biliyorsun sen. Kurtar beni.
Önünde.
Kuzu kurtar. Lan yanımdasın, kurtarsana.
<laughs> Kurtar, kurtar.
Aa adamı öldürdüm, adamı öldürdüm.
Lan Burkan kurtar.
Adamı öldürdüm.
Lan kuzu bir tane daha öldürdü ya.
Ben öldüm.
Oğlum kill alamadım bekle ya.
Boxerdak hadi Boxerdak.
Hadi Serda.
Ya kill alamadım bro.
İntihar edeceğim birazdan.
Yok kanka, bunlar bizi kurtaramaz burada. Adamların hepsi burada.
Geliyorum.
Adnan, adamlar bizim önümüzde pusuyor.
<laughs> Ölecek bak şimdi.
Bekle, bendesiniz.
<laughs> İzle nasıl ölecek.
Ben bıraktım kendimi.
Bendesiniz.
Ben de bıraktım kendimi. Adnan ölecekti çünkü yapacak bir şey yok.
Kim ölüyor ya?
Yok Adnan ölemez, ben varım yanında.
Kim ölüyor bro? <laughs>
Bak şimdi nasıl ölecek bak şimdi. Yeniyoruz.
Yeniyoruz da adamları göremiyorum. Bir ada kill alayım artık.
Adnan sanki ben çok görüyorum adamları.
Öl!
<laughs>
Adnan kıskanma beni.
Kuzey önden git. Kuzey önden git, koruyorum seni.
Abi kuzeni bak, kuzeni yönden yolluyor.
Kıskanma beni.
Geldim hep.
Bak patlatırım seni ha.
Gel yolla, koş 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 koş, basın basın basın. Bas.
Gir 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 gir. Ben nereye gidiyorsunuz? Beyler?
Mal mıyız?
Şuradan şuradan. Buradan gel.
Aha adam. Beyler yukarıdalar.
Aa tepede.
Yukarıda.
Şu şükür ya Rabbime. Öldürdüm. Benim güzel oldu ki ben onu gördüm öldürdüm.
Ya.
Ne yaptın?
Hadi artık, hadi artık. Adnan.
Ne ya ne? Aa mal ölmüş, mal ölmüş.
Arkalandım. Ya oğlum ben bir daha bunu kurtarmam ki.
Aa, dur kuzu kurtaracağım seni.
Yine ben kurtardım bak seni kuzu.
Kurtar kuzuyu. Ben giriyordum içeri.
Beni yemem askere güzel. Hani kaldırmıştın lan?
Kaldırdık.
Bravo ancak. Ulan bir daha cana laf eden var ya, intihar
Oğlum ben
<laughs>
ederim.
kaldırdım lan seni. Yardım edin.
Kurtarmayın, gebersin o, gebersin o, o gebersin.
Lan oğlum yardım edin. Vursan bak.
Adam.
Ya adamsın. Ben la
Kurtarın.
Lan karaya basıyorum.
Yardım kuzu yardım.
lan kuzu hareket etme.
Yardım edin.
Arkada vardı adamlar ha.
Yardım edin artık.
Korudum seni kuzu.
Önümde.
Furkan ölmüş.
Canı bir. Öldürdüm.
<laughs>
Aa kuzunun üç kilo var, benim iki kilim var. Canım bitti.
Ana yanında adam. Anan.
Ya senin vereceğin info sokayım ya.
Nerede, nerede, nerede?
Biri bizim önümüzün yanında. Bak gel gel.
Önümüzün ya.
Orada orada Allah kahretsin.
Hepsi benim gibi Allah belasını versin.
Lan bayağı güzel bir info verdik bu arada.
Önünüzün arkasında dedin Adnan.
Ben C ikiye doldum. O tepede doldum lan.
Bakayım. Aha, aha ben de tepede doğdum.
İnan
Adnan gel gidiyoruz.
C bir bizimdir oğlum, bekle.
Gelin beni kaldırın.
Bekle, C bir bizimdir.
Kendini öldür kanka, kendini öldür.
Niye?
Kuzuya dedim. <gasps> Ana aşağı düştüm.
Oğlum siz nasıl orada aldınız?
Ana aşağı düştüm.
Ne?
Ben Lionel arkandayım.
Hani? Hah gel. Kuzu aşağı atla ben.
Nasıl?
Atlayarak.
Adnan yardım.
Aa paraşüt. Lanet. Aa binaya çarptım.
Ulan ne var çabuk.
Lan binaya çarptım.
Aa tekerlek koptu. <laughs> Kuzeye görüyorum.
Lan bizim adammış ya. Sevinmiştim adam öldürsün.
İndiriyorum Amerika'yı.
<laughs>
Gel kızım gel. Lan.
Amerika'ya ölüm. Aa C iki aldık.
İndiriyorum. Oğlum camları kırıyorlar.
Evet. C iki alıyoruz can.
Normal.
C iki alıyoruz.
Aferin.
C iki alıyoruz, ben C bire basıyorum.
Aldık C bir, C bir, C bir, kuzu C bir.
Sumak atıyorum.
Adamlar
Aa kuzu hayır. Aa! Burkan yardım et Burkan.
Adnan dur.
Hah Burkan kurtar.
<gasps>
Ya seni kurtar.
Aha hadi.
evet, Rex lan.
Burkan maç sat ya.
Hadi. Aha geliyor, bir adam geliyor.
Burkan'la oynanmaz ya.
Kurtar artık. Kurtardı beni vallahi. Sizi bin... Öldü.
Bok kurtardı. Y G'yi kurtarmaya geliyor seni.
Lan beni kurtar, yemin ediyorum ki komaya sokar.
<laughs> Herkes ölüyor.
Öldü.
Yardım edin.
Lan herkes mi? Allah kahretmesin. Aa, aa beni revive lan.
Yardım et artık.
A iki gidiyor lan, A iki'yi al, alın, A iki'yi alın.
Medic. Medic yardım et. Öleceğim.
Kanka ben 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 hayattayım bu arada.
Nasıl lan?
Ölmedim. Beni kaldırdılar.
Sniper alıp C iki'de doğdum. Bakalım nereye doğacağım. Hayır. Evin üstüne doğmadım.
Takımım kurtardı beni takımım. Alıyoruz C bir alıyoruz. Arkalandım yine ya.
Arka yedik.
Boxer Dog yardım et.
Ya adamları göremiyorum ben. Siz nasıl görüyorsunuz adamları?
Ben de göremiyorum. Arkalanıp duruyorum zaten.
Efendim yavrum.
C iki gidiyor.
İyi senden.
Ya abi videoda adamla konuşuyorum.
Battlefield
<laughs> Adnan videoda adamla konuş.
Aynen. Bakın video çekiyoruz abi. Can sana sesleniyor. E.
Tamam.
Vay, muhallebi hazır mı? Allah razı olsun. KitKatlar da hazır. Bekliyorum. Evet mallar hazır bro. Takas, takası gerçekleştireceğiz. Senin kurabiyeleri?
Burkan gel. Burkan. Burkan gel.
Havadayım ben.
Ha, ortaya karışık yaptın ha.
Oğlum yukarı çıkıyorum ben. Ne, ne oluyor?
Olsun.
Kullanamadım ben bunu.
Tankı gelin lan, tankı aldım. Yok abi.
Bekle geliyorum bekle.
Kuzulara verin. Kuzu da var o videoda abi, Battlefield atıyorum.
Kim?
Tabii oğlum.
Ki
Selam söylüyorum. Ba ben senle Foy'la konuştum ya, dellendi. Kıskandı.
Ee, sizin aptal ucube konuşmanızı mı kıskanacağım?
Kıska kıskanmıyormuş bizi.
Kuzu.
Adamın elinde bozka var.
Kuzu bizi kıskanmıyormuş.
Burkan gel Burkan. Burkan.
Ya evet.
Burkan. Burkan gebereceksin Burkan.
Evet.
Allah seni kahretmesin.
Asıl konuşmayı akşam yaparız ya. Bu böyle.
Yardım.
Hayır, asıl konuşma akşam. Asıl konuşma akşam. Ha, evet, evet. Doğum var abi, arabada doğun can, arabada doğ. Yok cana dedim. Hadi öpüyorum.
Tuk tuk diye araba mı olur Adnan? Radyoyu aç, radyoyu aç.
<laughs> Cana takılırız. Hadi görüşürüz.
Tuk tuk India'da otobüs biliyor musunuz?
Evet, tek cama takılırız biz. Sen gelsene.
<laughs> Şarkı çalıyor.
Tuk tuk abi lanet olsun lanet araba. Allah kahretsin.
Böyle tanka götüreyim sizi. Tank var. Tankı bıraktım.
Korumaya bak, arabanın korumasına bak.
Bak bak şarkı açacak.
Tanka, tanka bıraktım. Tanka bıraktım.
Şarkıyı dinleyin bir susun.
Tanka bunun için bıraktım yok.
<laughs>
Bravo, yürü abi. Yeniliyoruz bu arada yine far Faruk'la yeniliyoruz yine.
İki kişi gebertti ya.
Bakayım. Evet.
Lan arkada adam var.
Adnan nereye gidiyoruz biz?
Yok, tanka götürüyorum, tanka götürüyorum. Tanka şurada bırakmışım.
Oo şarkıya bak.
Aa!
Yok buraya.
Ya Allah kahretmesin ya.
<laughs> Hadi artık.
C bire gidiyoruz.
Adnan tank nerede?
Almışlar tank.
Aman çarpma çarpma.
Sıkın sıkın.
<laughs> Kime sıkıyoruz?
Bilmiyor, sıkıyor.
Mayın var yerde Adnan.
Bizim abi, bizim mayın.
Ha dur aşağı indim ama <laughs> bekle dur.
Lan niye inmiyorsun ya? C bire gidiyoruz.
Lan roket.
Aaaa!
<laughs> Şans, şansa bak.
Allah kahretsin. Can kurtulmuş.
<laughs>
Can kurtulmuş.
İndim ya hayatta kaldım.
Arabaya gelin, arabaya.
Ya.
Araba al.
Geldim. Neredesin?
Doğdum kız gel.
Bana doğru sürsene.
Lan gerçek araba. Gerçek araba. Doğdun mu kuzu?
Lan tuk tuk da gerçek arabaydı.
Hayır bu bu spamlanıyor.
Ölüyorum, ölüyorum ya. Sizin oynayacak.
Geliyorum kuzu, geliyorum.
Çalıdayım, çalıdayım. Çalıdayım, çok safe.
Geldim kuzu.
Çok safe.
Can bin, can bin, can bin, can bin. Canım çok az.
Adnan ittiriyorsun beni. Adnan artık dur bir.
Bin. Kuzuyu kurtarmaya gideceğiz ha. Geliyorum kuzu. Can koru beni Can. Aa kurtarlar. Can orada, Can arkada.
Yatıyorum, sürünüyorum, sürünüyorum.
Adnan helikopterle öldürdüler bizi.
Kuzu.
Sürünerek vuracağım adamları, sürünerek.
<laughs> O kuzey ne yaşıyor? Aha kuzey.
Aa. Aa tuttuk tuttuk.
Hadi uçak yok. Tuk tuk mu?
Ümit vermiş değil mi burada?
Tuk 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 tuk.
Ümit yer ver.
Burada birini daha vurdum, birini daha vurdum, birini daha vurdum.
Tuk tuk. Ay kuzey öldü. Git Adnan.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Adnan yetişebiliriz bence bu sefer.
Kuzuya gidiyoruz. Ben geliyorum ya. Geliyorum.
Hadi Adnan. Şarkıyı aç.
Ben indim. Kuzuyu kurtarmaya gidiyorum.
Senin yanıma hemen güzel yanım.
Sen nasıl öldün lan? Burada kimse yok.
Uzaktan öldüm ben, uzak.
Bu ne lan?
Ha, karizmatik ölüş diyoruz.
Aa tank. Tank. Kuzu bin, kuzu bin.
Bak.
Geldim geldim geldim.
Kuzu hayır. Bin.
Gel lanet olsun gel. Aha roket attım.
Adnan arkandayım.
Ya ben gittim gittim.
<laughs> Adnan arkadayım dur. Adnan ne yapıyorsun?
Lan ben sürmüyorum, ben sürmüyorum.
He.
Lan kim sürüyor?
Eleman tek sürüyor.
Lan öldüm. Tank ezdi Allah kahretmesin.
Öldüm. Adnan kurtar ikimizi de. Adnan.
O tankla yargı dağıtıyorum lan.
Aa harbi iki kişi öldürmüş. Adnan in de yardım et bize. Kuzu.
İnmek ne ya?
İn artık Adnan.
İndim. Altta indim, alta indim, alta düştüm.
Öldü.
Yenildik değil mi?
Yenildik de kazanan dostluk pro. Siz neredesiniz? Araba çağırayım gelin.
B bire git.
Ben geberdim sizin Allah belanızı.
Sakin ol.
Bura B birde takılmaca var ya.
Aa.
B bir alıyorum, B bir alıyorum.
Adnan arkadayım. Adnan arkada.
Aldım B biri.
Kuzu kurtar.
Kuzu kurtar.
Neredesiniz? Aa geliyorum geliyorum rahatta kalın.
Aşağıdayız.
Adam nasıl öldü? Sıç. Adnan kuzu gel artık.
Adam bana sıkıyor.
Kuzu gel. İn artık. Bak L bire L bire bas. L bire bas. Öyle koş.
Adam öldürüyorum sus adam öldürüyorum.
L bire basıp aşağı.
Adam öldürdüm adam öldürdüm.
L bire bas.
Furkan yanına geliyorum.
Adnan kurtar artık beni. Adnan kurtarın beni.
Gidiyorum. Geldim Burkan geldim.
Kuzu. Kuzu neredesin?
Öldüm.
Koş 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 koş.
Burkan arkamda adamlar.
Hayır. Bekle bekle bu bende.
Geldim geldim.
Al kuzu.
Oğlum bu ne lan? Hiçbir yeri göremiyor.
Gel gel, smoke attım çünkü oraya.
Ha. Smoke şekli misal.
E, tabii oğlum.
Evet. Evet.
Adnan nerede?
Dur.
Ben yukarıdayım. B birdeyim.
B birde misin? Ben gidiyorum başka yere gidiyorum. Yeniliyorum. A'ların hepsi bizde. B'lerin hepsi de bizde.
Ah vuruldum.
Biz nasıl gerideyiz?
Veya vuruldum.
Hala gerideyim.
A gitti.
Yardım.
Aa tank geldi.
Yardım. Adnan.
Geliyorum Burkan.
Geliyorum.
Burkan önünde adam var sessiz.
Geldim Burkan.
Burkan adam vurdum. Bir tane daha vurdum.
<laughs> Ay öldü.
Ölmüşüm.
La öldün, nasıl vuruyorsun? Ben
Öldüm öldüm.
<laughs>
kuzu önümde kuzuyu kurtarayım
Vuruyordum adam. H S attım ölmedi.
Adnan.
Size doğuyorum ben.
Kalk kalk hızlı kalk hızlı.
Lionel adamsın Lionel. Lionel onların işi bitti şimdi. Lionel arkaldı bak Lionel. Allah kahretmesin Lionel.
Kuzey'e yardım.
Lionel bana yardım lazım. Aynı yerdeyim Lionel.
Kuzey'e yardım.
Geliyorum bir dakika, şu maç bitsin geliyorum.
Lionel aynı yerdeyim. Bravo Lionel.
Bu maçtan sonra ben bir çıkacağım abi, sonra geri geleceğim. Yemek oynayayım.
Ben de yemek yiyeceğim.
Tamam tamam.
Yeni baskene gideceğim.
Arkadaşlar saldırın.
Arkadaşlar. Helikopter var.
Sıkıntı yok.
Adnan'ın arkasındayız.
A iki gidiyor.
Ben de bu videoyu izleyeyim. Storyleri gördünüz mü?
Evet.
Evet, korkunç şeyleri gördüm.
Adnan hepsi senin yüzünden.
Oğlum onları shorts atsana mal.
Kanka çok üşendirici short atmak.
Ne?
Adnan adam Adnan.
Gördüm.
Vur artık şu adamı.
Öldü.
Vuruyorum adamı.
Burkan yardım etsene.
Adam vuramadım. Adam vuramadım. Gitti.
Can, Can rush attı, Can rush attı, adam rush attı.
Sen rush attı önümde. Gittim. Geldim Burkan.
Aha.
Önümüzde Burkan. Önümüzde Burkan.
Vurdum.
Kuzu.
Tamam ben geliyorum.
Kuzu.
Geliyorum ben.
Adam karşıda. Kuzu.
Tamam.
Aa! Geber Burkan.
Az on dakikaya geliyorum. Yok
Kanka hortum çıkmış map'te.
Herkes bakın, herkes.
altı dakikada geliyorum.
Map'te hortum var.
Nerede?
Lan me hortuma gidelim, hortuma gidelim.
Hortuma gidelim.
Aa ben de gidiyorum ortama.
Hadi beyler hortuma. Gel hortuma hortuma.
Hortum ne bu veriyor tam?
Hortuma bas.
Ne bileyim baksana hortum var kanka.
Bakayım.
Öl öldürüyor işte, ne olacak?
Ha hortum. Yok lan bu.
Vallahi hortum. Hortum gitme, hayır. Hayır. Map'ten çıktı.
Hayır.
Hayır.
Arkamdan vurdular.
Map'ten çıktı. dokuz kişi kaldık var, yenildik.
Aa, hayır.
Kaldırın beni, beni kaldırın, beni kaldırın.
Arkadaşlar yenildik.
Beni kaldırın.
Maalesef. Ve son bir kişi kaldı.
Siz kaldırmıyorsunuz. Rakip kaldırıyor ya.
Son bir kişi kim olacak?
Rakip beni kit bırakıyor.
Kaybettik.
Allah kahretsin.
Öldük.
Hortuma bak.
iki yüz fark atmış arkadaşlar.
Oha on bir kilim var.
Nasıl ya?
Aa, benim altı.
Benim sekiz. Adnan ne yaptın Adnan?
Nasıl lan? Bırak yalancı.
<laughs> Video görüşen. Veya bizim takıma bakalım. Kuzey kariyer best dört.
Takım bok gibi yaptı.
<laughs> Kuzey dört kilim varmış.
on ikinciyiz.
On bir geliyor lan.
dört kilim var. Asistin olmasın o.
Yalancı. on bir kilim var benim. Can, Can kıskanma lan.
Oğlum.
Adnan Can bizim başarımızı kıskanıyor.
<laughs>
<laughs> Yapma bunu bana.
Aa, arabayı aldım.
Ne arabası?
Elektrikli araba vardı ya, onun bacını aldım.
<laughs> Tık tık mı?
Çıkıyorum ben.
Tamam.
Eğer barkara güzel. Ben de sesi kapatıyorum.
Geliyorum.
Görüşürüz deyin, görüşürüz deyin, görüşürüz deyin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.